Bugün sizlerle Stumble Guys'ın 3. bölümünü çekiyoruz. İkinci bölümünü çekmiştik en son. Bugün de 3. bölümünü çekelim. Bir sonrası çarkı çevireceğiz. Hadi, hadi bir şey çıksın. Destansı özeli az kalmıştı. Destansı Stumble Mike 1. Stumble Bot 1 çıkmıştı. Bir tane daha çevirelim. Ücretsiz reklam izleyelim. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve başka oyunlarımı oynamak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bugün 3. bölümünü çektik. Hadi güzel bir şey çıksın, efsane bir ya da özel. Benim aklımda o özelde kaldı ya. Hiç kimseye çıkmaz mı o? Bitti şeyimiz. Ve oynayalım. İlk turumuzu atıyoruz. Başlayalım. Dördüncü bölümünü çekmek istiyorsanız Stumble Guys'ın en az, en fazla 5 like. En fazla. Ve yüzme çok severim. Süper Süper Selida. Buraya gelsek çok iyi olur. Geçti. Evet, havuzda birinciyiz şimdi. Yüzüyorum. Şimdi birincilikten gidiyoruz. Hayır hayır. Buraya da geç. Arkamda biri var. Evet, böyle hızlandım buradan. Hızlandım. Böyle hızlandım. Tekrar hızlandım. Burada kaza yaptım, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Kazandık kazandık. Bu tur finishim yapacağım ikincilikle. Şimdi en arkadakine bakacağız. En arkadakiler bunlar mı? Yuh. 16 olacak be. Oldu oldu oldu, 16 16 16 oldu.
Ve ikinci tura kaldı. Beni görebilenler bir like atsın. Beni görenler sıramı yazsın yorumlara. Ben de beğeneceğim. Haydi mükemmel bir şey gelsin. Bu, evet bu çok iyi. Oo, bu çok iyi. Bu oyunu Squid Game'de izleyenler varsa bir like atsın. Deneyelim bakalım. Hop. Hoppa. Oh. Taktiğini görmüşüz. Burada buraya geleceksin. Hayır, düştüm. Şomaz şomaz hemen. Devam edeceğim. Hayır. Hadi hak kazanayım ya. Bu oyunda da hak kazanalım ya. Ya kaydım orada. Hayır. Arkadaş ayağım kaydı orada. Benim değil de oyuncunun. Evet, ha kazandım. 7. Aa, son saniye kazandım. Adam arkamdaydı. Ve son tura kaldı. Beni hala görebilenler bir like atsın, sıramı biliyorsunuz. Kesin. Hadi bir ballı bir şey gelsin. Ballı dedim, ballı geldi. Honey drop. Düşme oyunu. Tam ortada düşüyormuşuz. Oo. Hayır, hayır. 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 Ama burada kalayım ya. Haydi ya. Böyle koşayım böyle. Dümdüz koşuyorum. Bir kişi elendi, 6 kişi önümüzde var. Ha böyle burada kalayım ya. Böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Böyle böyle döneyim. Son 3 kişi. Bizden 3 kişi kaldı. Hadi hadi. Al. Boş oldu. Al. Bir kişi daha elenirse. Hayır. Hayır, 6. oldu. Son bir kişi kalmıştı. Bu kesin kazanacak. Evet evet evet. Bu muz benim. Çok oynadık. Devam et.
Gel. Beni bozma.
Sesim gelmek üzere. Özür dilerim.
Ses çıkarmayın. Diyorum. Homeless Stumble gelmiş. Haydi haydi haydi. Aga be burada. Şşş, ya susun. Buraya geçemedik. Böyle geçtim.
Yanlış tarafa şuraya gelecek. Böyle arkası böyle. Duvara yapışmış. Onunki de var, mavidir onunki de.
Hayır.
Okula gideceğini biliyorsun. Hey.
Hayır. Hayır arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.